Solar enerji. Geçtiğimiz yıl arkadaşları çekmiştik. Ee, elektrikli çitler ve benzeri şeyler için kullanılıyordu. Yeni ürünleriniz var mı arkadaşlar? Neyiniz var?
Var. Ee, petek silkeleme makinamız var.
Ha şu.
Yeni ürünümüz.
Evet. Şuradaki ürünün aynısı.
Evet.
Ne işe yarıyor bu petek silkeleme?
Şimdi bu petek silkeleme makinamız e, sağım esnasında, yani ürün hasadı sırasında arıları peteklerin üzerlerinden dökmek için şu şekilde, normalde tek elle kullanılıp tek elle çalışacak bir cihaz ama biraz yüksek olduğu için kolum yetişmiyor.
Arılar üzerine atmak için. Evet.
Şu şekilde kovan içerisinden çıta alındıktan sonra yarıya kadar getiriliyor. Bir tur yeterli oluyor.
Kovandan çıkartmadan.
Kovandan çıkarmadan, çünkü
Barlar içi, arılar içerisinde kalsın diye.
evet, arılar çıtadan dökülen arılar kovanın içerisinde kalmalı.
Güzel. Güzel.
Bir tur iki saniye, maksimum üç saniye içerisinde çıta üzerinde hiç arı kalmıyor.
Oo güzel. Kaç paraya satıyorsunuz bu ürünü?
Bu ürünümüz henüz tanıtım aşamasında, çok yeni bir ürünümüz, sadece bayilerimize veriyoruz. Perakende satışımız yok.
Bayilere belirtilen fiyatlar üzerinden. Peki. İlgi nasıl peki?
Evet. Ee, ilgi bugün için, yani gördüğünüz gibi aklı başında bir kalabalık yok. Kalabalık olmadığından dolayı evet, hafta sonuna daha canlı bir performans bekliyoruz.
Hafta sonu Ankara fuarları genelde öyle oluyor.
Ama şu anda da yani bugün için bu yoğunlukla bile güzel olduğunu düşünüyorum.
Aynen yukarısı.
Çünkü yeni bir ürün.
Evet.
Bir de şöyle de bir güzelliği var. Bu üründen Türkiye'de yok. Türkiye'de daha önce üretilmemiş. Yurt dışında da üretimleri var ama Türkiye'ye sipariş de edilemiyor. Bu görmüş olduğunuz ürünümüz tamamen yüzde yüz yerli üretim, kendi üretimimiz.
Ne diye geçiyor adı bir daha söyleyelim.
Pro, Pro markamız Petek silkeleme makinesi.
Pro. Pro Petek Silkeleme markası arkadaşlar Solar Enerji'nin standında burada sizleri bekliyor.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.